Al bak sana papatya çayı yaptım. Hem güzelce uyutur da.
Sence o kadın uyuyabiliyor mudur Barkın? Gördün değil mi ne kadar kötü baktı bana.
Ya ne bekliyordun ki Ceylan? Hem özrünü de diledin. Yani başka elinden ne gelir?
Ben kendimi asla affetmeyeceğim. Çok pişmanım Barkın ben. Ben hiç dönmeyecektim, gelmeyecektim buraya, hiç gelmeyecektim. Yani zaten mutlu bir son beklemiyordu bize ama ben bu kadar acısını beklemiyordum. Sakın açma Barkın, sakın açma ne olur.
Tamam, tamam. Oysa açmam zaten. Tamam, tamam. Buyurun.
Yaralı mı Ceylan? Ağır mı yarası?
Kimsiniz beyefendi?
Benim. Ona bir şey söylemem gerek.
Kimsiniz beyefendi?
Barkın ne oluyor?
İstemeden oldu.
Ne?
Elinde değildi. İsteyerek yapmış gibi davranma ona.
Rahat bıraksanıza şu kadını, görmüyor musun anne?
Barkın dur bir dakika. Bırak. Konuşsun.
Sana hiç zorla yemek yedirdiler mi? Ölmeyesin diye. Ha? Sen hiç gelmeyecek biriyle her gün saat 3'te o ağacın altında buluşup başını dizlerine koyup ağladın mı? O yaptı, ben gördüm. Sen görmedin. Ama yakında göreceksin çünkü yine o hale gelecek. Böyle yapma. Saat 3'te gelmeyeceksin. Madem ölmüşsün gibi yapma ona. Ölmüşleri çok onun. Dizlerinde ağlamayacaksın. Ağlatma. Dizlerin lazım ona. Hı?
<laughs>